Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better.
Tostçu abi hoş geldiniz. Bugün size lavaş tostumuz var. Şöyle domatesimizi diziyoruz. Şöyle salatalık turşumuz. Şöyle kırmızı biberimiz. Bu da samandağ biberimiz. Şöyle kaşarlarımız geliyor. Ve şu an pişmiş olan sucuklarımızı içine alacağız. Sucuk dana sucuğudur. Afyon Çelikbaş'tan geliyor. Ya yıllardan beri çalıştığımız yer. Zaten gelen misafirlerin %80'i bunu biliyor. Yani söylemeye de gerek duymuyor çünkü. Kendini belli ediyor. Şöyle kapanışımız. Şu lavaşımız, bu simidimiz, bu süt mısırımız, ikram olarak poğaçamız. Tostumuz abi. Yengenimiz, atomumuz, bir de simidimiz abi. Atomun içinde sucuk, kaşar, ketçap, mayonez, domates, biber. Artı salamımız var. Salam gelen misafirin %80'i salamı istemiyor. Salam tavuk olduğu için kullanmak istemiyoruz. Kapanışa bırakıyorum. Sucuklar pişmeye aldık. Ve şu an lavaşımızı atıyoruz abi. Şu an buranın en favori olanı lavaştır. Simittir. Sonra poğaçamızdır. Şu an kaşar dizimleri abi.
Ya kullandığımız malzemeler zaten belli. Eker kaşar kullanıyoruz. Sucuğumuz dana sucuğudur. Ya kaliteden özen vermiyoruz ya. Boşuna dememişiz. Göz aldanır, damak aldanmaz. Bir de Tostçu abi ketçap mayonez sever. Abi bir tane yengenimiz var. Bir tane atomumuz var. Atomda salam oluyor. Yengende salam yok. Kapanışımız. Üzerine fırçayla sürdüğümüz tereyağıdır. Orijinal tereyağımız. Tostçu abi ketçap mayonez sever abi. 5 dakika bir tuşumuz var böyle. Makineyi 2 dakikalığına kapatacağım. Sesi duyuyor musunuz? Bu da Tostçu abi farkı. Bu da bizim yeni dokunuşumuz. Bu lavaşımız. Yumurtalımız. Bu lavaş. Bu yumurtalımız. Bu yumurtalımız. Bu yengenimiz. Bu atomumuz.
Bu da poğaça ikramımız olan. Tüm dostlarımızı bekleriz. Afiyetler olsun.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better.
Tostçu Mahmut'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle müşterimizin genel olarak bilmediği tostumuz vejetaryen yapacağız bugün. Önce ocağımıza zeytinimizi atıyoruz. Domatesimizi ekliyoruz. Güzel karıştırıyoruz içerisine bunu. Ekmeğimizin içine alıyoruz şimdi. Şimdi kaşarımızı ekliyoruz içerisine. Sosumuzu ekliyoruz. Yağımızı ekliyoruz ocağımıza. Tostumuzu şimdi basmaya geçiyoruz. Şubemizin yeri İskenderun Anıt Meydanı karşısı İşkur Bankası yanındadır. Tüm müşterilerimizi, dostlarımızı bekliyoruz buraya. Sadece tost olarak olmayıp da çok çeşitlerimiz mevcuttur. Kıymalı, kavurmalı, tavuklu, vejeteryan, klasik mahmudumuz, hangimiz sevmedik, adını sen koy, bir bile bilsen gibi patso kaşarlı, patso yumurtalı. Hani arayacağınız ve bulabileceğiniz en güzel lezzetler burada. Her zaman bekleriz.
Evet, vejetaryen tostumuzun son hali. Afiyet olsun.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better.
Köşe Kokoreç'e hoş geldiniz. Saygıdeğer kardeşim, bugün menümüzde yengenimiz var. Sucuklarımız orijinal dana sucuğu. Afyon'dan gelmiş. Market sucuğu değil. Orijinal dana sucuğumuz. Şöyle biraz dağıtalım ekmeğimize. Ekmekle beraber pişirdiğin zaman sucuğun yağı ekmeğin içinde kalır, daha lezzetli olur. Yengenlerimiz, tostlarımız şöyle. Heh. Salamlarımızı da koyuyoruz ekmeğimizin arasına. Malzemesi bol. Soslarımızı. Malzemesi bol. Bizde bütün ne yersen ye her şeyin malzemesi boldur kardeşim. Bizde hile yok, yalan yok, hiçbir şey yok. Şöyle kaşarlarımızı da koyalım. Adres Doktorlar Caddesi, Doktorlar Caddesi Köşe Kokoreç. Şöyle kapatıyoruz. Malzememizi görsün herkes. Bolcana bu yengen menümüz. Şöyle tost makinamıza götürüyoruz ve tereyağıyla da tereyağımızı sürüyoruz. Ekmeğimiz yumuşak olsun diye. Yağlı olsun şöyle. Aynen bu. Şöyle kaldırıyoruz ve güzel pişsin diye geri çeviriyoruz. Öbür tarafını da yağlamak zorundayız. Çünkü kuru olmasın. Tereyağımızı da sürüyoruz şöyle. Bizde her şey orijinal abi, öyle şey yok. Her şeyimiz orijinal. Tereyağı, sucuk, afyon sucuğu, orijinal sucuk, dana sucuğumuz, kaşarımız Eker'in kaşarıdır. Bir numaralı. Yani ürünlerimiz hepsi kalite ve bir numara kalitesi. Tostlarımız pişmiştir. Şöyle bak abim. Şu doluluğa bak, şu güzelliğe bak abi, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak köşe.
Kalite köşededir abi, kalite köşededir. Şuraya bak, şöyle şöyle. Şöyle. Kaliteye bak, kaliteye. Herkese afiyet olsun. Herkesi bekleriz. Köşe Kafe, Doktorlar Caddesi.